Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Şimdiki konuğumuz P8S. Hocam, P8S ile beraberiz. Daha önce deneyiminiz oldu mu S ile?
Evet.
Ben ilk kez kullanacağım. L kullandım çok. P8S'i ilk kez kullanacağım.
L'den sonra daha konforlu bir kullanış sunacak bir model aslında. Tabii hedef atıcılığı için daha dikkatli ve isabetli bir atış yapma niyetinde olanlar long, yani uzun modeli olan L'yi tercih edebilirler. Fakat atıcılığına çok güvenenler ve daha rahat bir taşıma isteyenler P8S'yi de tercih edebilirler.
S'de en çok dikkatimi çeken hemen gez takımı sabit hale gelmiş.
Evet, bu kullanıcı istekleri doğrultusunda ayarlı olan gezimizi sabit konuma getirdik. Fakat gene de özellikle L'de yarışma tarzı bir takım kullanımlar için almak isteyen kullanıcılar mühimmata göre küçük ayarlamalar yapmak için ayarlı gez tercih edebiliyorlardı. Fakat sürekli üzerinde taşıyan ve küçük müdahalelerle çok fazla gezde oynama olsun istemeyen kullanıcılar sabit gez konusunda ısrarcı oldular. O yüzden sabit geze dönüldü. Türkiye'de piyasada bulunan bütün mühimmatların balistik yoluyla uyumlu bir gez arpacık sistemi.
O zaman başlıyoruz.
O zaman
Ben yine 3 şarjörümü aldım.
boşunu bırakayım, dolusunu alayım.
Hocam benim denediğim kauçuk kabzede ilk olarak hemen gözüme çarpan şahlanma kontrolünün çok rahat olduğu.
Avuç içini çok iyi dolduruyor gerçekten. Gene ceviz kabze de her ne kadar kauçuğun verdiği ergonomiyi sağlamasa da üzerindeki çentikler vasıtasıyla el içerisinde kaymıyor ve iyi bir tutuşa imkan veriyor. Ben bu rengi çok beğendim.
Ben de Platinum renk gerçekten çok şık olmuş.
Gerçekten. Evet.
Özellikle altın detaylarıyla, hareketli parçalarla beraber yeni bir tarz getirmiş P8S'ye.
Kesinlikle. Yani bizim çelik grubumuzda özellikle günlük taşıma için kullanıcıların tercih edebilecekleri bir model diye düşünüyorum.
İdeal bir boyut.
Evet. Ve atışları çok dengeli.
P8L ile P8S'nin şarjörleri aynı zaten. Aynı şarjörleri kullanabiliyoruz herhalde.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Küçük ve güçlü bir silah.
Yani bu boyutuyla 17'lik kapasiteye sahip şarjörleri var. Tabii kapasite arttırıcıyla gene onların da mühimmat sayısı yükseltilebiliyor hocam.
Siz de P8S'yi merak ediyorsanız showroomlarda inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.